Evet.
Salça da sipariş etmişsiniz.
Teşekkür ederim güzel karım.
<laughs> Başla bakalım.
Tek tek mi açı?
Kocam bilmiyor bu arada neler olduğunu.
Sen bir tane ben.
Ben aldım hepsini.
Evet, kabaca biliyorum diyeyim.
Ama ben de unuttum çünkü ne kadar zaman geçti.
Evet.
Çok hatırlamıyorum da.
Mesela şöyle şunu tuttum aldım bir tane.
Hadi bakalım aç.
Bakalım.
Neymiş?
Tara. Bu bir e, kaşıklık herhalde.
Aa, ahşap bir kaşıklık almıştım aynen.
Böyle tatlı bir detay.
Biraz elime şeyi geldi.
Yeni boyanmış. Sarı sarı oldu benim de elim.
Hmm. Bir yıkarız bakarız. Rengini çok sevdim. Çok tatlı duruyor.
Şurada dursun açtıklarımız, ne dersin? Çöpleri yine arkaya atıyorum.
Okey. Bize temizlik göründü. İstersen sen açabilirsin. Ben zaten biliyorum muhtemelen.
Tamam. Bu karımın özellikle Victorinox alalım dediği
Kocam bir de kargo açmayı sever. <laughs> Ya soyacaklarımız Ikea'ydı.
soyacağı.
Çok kenarlarına yiyordu patatesin falan böyle.
Aa, iki tane. Çok iyi. Hani hem yan hem şey.
Aynen ikili aldım. Hı hı. Hem yan hem düz. Bunların ömürlük olmasını bekliyorum.
Allah.
Herkes çok övmüş. Bıçağının bantlı gelmesi bana açıkçası umut verdi.
Evet, güzel bir detay.
Kaliteli bir his tutması şeyi. Bakalım.
Tamamdır. Hayırlısı olsun hanemize. Hayırlı olsun diyoruz. Dur. O...
Bu iki tane galiba.
Evet. Ne? İki banyo mu?
Bilmiyorum. Acaba ne? Eve bir şeyler alıyorum diye belki kendime aldım.
Hayırlı uğurlu olsun karıma. Ne istiyorsa alsın. Yakışır.
Bunlar plastik miymiş? Ben bunları metal sanmıştım.
Ya.
Plastikmiş. O kadar ucuz olduğundan belliydi birazcık da. Ee, bunlar organizer. Ben bunları tezgahın altında kullanacağım. Birini mutfak tezgahının altında, birisini banyonun işte deterjan, çamaşır suyu bir şeylerimi dizmek için iki katlı.
Hı hı. Hı. Benim düşüncem zaten biz burada şu an konuşurken onlar görüyorlar orada. Çünkü onu bir daha anlatmaya gerek yok orada.
Aa, çok mantıklı.
Şu an biz bunu konuşurken tezgahta görüyorlar yani.
Çok tatlı. Böyle bir şeyimiz var. Organizerimiz var. O zaman <laughs> ağzında kağıt kapmış gidiyor. Bence bu bir ne?
Bence bu bir zaman kazanıyorum. <laughs>
Gördükten sonra zaten.
Bu hala bilmiyorum. Ne bu ya? Ahşap bir kutu.
Kaşıklık.
Küllük. Ahşap uzun bir küllük.
<laughs> Bunun rengin uyumlu olur diye almış. Eh işte. Bu da böyle bir kaşıklık tezgahın üstünde kullanacağım. Dekoratif, hoş olur diye düşündüm. Ee, arkadaşlar bizim bir bıçak setimiz de yoktu. Tek tek kullanıyorduk açıkçası bıçakları. Ah. Bu da Ivo'da Victorinox'un alt markasıymış. Niye Victorinox'un bıçak setini almadın derseniz on beş yirmi bindi. Bu üç bindi.
Dur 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 bebeğim bir saniye. Evet. Ne oldu?
Hazır mısın?
Neye?
Bıçaklarımızı açmaya. Bazılarınınki çok kötü paketlenmiş gelmiş. Umarım bizimki iyidir.
Bizim de öyle.
Hmm, paketlemesi güzel değil çok.
İçeride dağılmış bildiğin bu arada.
Şu standını açıyorum.
Ah.
Ya şunu nasıl sağlıyorsunuz bilmiyorum.
Hı.
Ee, herkes nasıl sağlıyor? Ahşapı seviyorum ama bütün ahşap renkleri farklı. İstesem de tutturamıyorum şeyini.
Yani şu, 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 şu çok iyi diyemeyeceğim. Bir böyle açıkta duruyor bazıları.
Yok canım.
Yani ne bileyim mesela şuralarında tam bıçak gibi kestikleri fışt diye tam girdiği nokta atışı setler de var. Biraz böyle havada kaldılar. Olsun, güzel.
Ama buna paramız yetmiyor. Çok pahalılar çünkü.
<laughs> Ben onun, onun parayla çok ilgisi oldu.
Ve de ve de biz şef değiliz. Alt üstü makarna kızartma yapıyoruz. Bence bu bize çok bile.
Evet, biri de böyle, böyle, böyleydi. Böyleydi. Ben niye kameraya bakmayı unuttum. YouTube'a geri dönmek çok zor. Arkadaşlar ara ara bize hatırlat.
Gerçekten unutmuşuz video çekmeyi.
Yorumlara kameraya bak yazın. Biz de oradan görüp bakalım.
Ne? Ben bunu büyük sanmıştım.
Tahmin etmiştim.
Hmm.
Biliydim böyle olacağını.
Ama koymuşlar işte. Bunu şey için almıştım. Salonda içine battaniye bir şeyler falan koyalım düşüncesiyle almıştım da aşkım çok ucuzdu.
Bunun için anca bebek battaniyesi koyarsın.
Ee, kediler oturur, içine minder koyarım ya da genelde herkes şeye kullanmış zaten.
Güzel oturuyor.
Saksılara giydiriliyor ya. Aa, şu gri saksıya kullanabiliriz.
Hmm, evet.
Bak o biraz kötü duruyor. Bu sığar içine.
Sığmaz. O bundan büyük.
Yani bir şekilde.
Saksı bile bundan büyük.
Ya ben bunu değerlendiririm bir şekilde ya.
<laughs> Tamam.
Çok ucuzdu. iki yüz lira mı neydi?
Çöpe atacağız demiyorum ben de.
Ben bunu kullanırım. Bir şey yaparım ben yani buna.
Ama küçük yani.
O ne acaba? Aa! Karı, sonunda karıştırma setim oldu.
Dur, dur, dur.
Çabuk ver.
Heh.
Bunların hepsi tek tekti. Biz de yine bunları da hepsini böyle set olarak kullanmış olacağız. En popüler marka bunu gördüm, en beğenilen. Bakalım gerçekten söyledikleri kadar var mıymış?
Bakalım var mıymış? Sırada bir askı gibi bir şey var bunun içinde.
Askı gibi bir şeyse muhtemelen bir organizer daha. Oha, bu metal çok şükür. Çek.
Orada bağlantı şeyleri düştü.
Bu da şöyle duşun kenarına takacağım. Zaten biz anlatırken göreceksiniz. Bu şekilde fazla şeylerimizi koyacağız. Şampuan, deodorant. Çünkü kiracı olduğumuz için ek dolap bir şey yaptıramıyoruz. iki yüz liraya fazladan alan katmış oldu bize.
Ok yaptım kameraya.
Bitmiyor. Birazcık çok şey almışım.
Fazladan alan, alan için. Bunun için de dur. Sanki yırtılacak gibiydi. What is it? Bu ne?
Hmm. Bunlar bizim gardırobumuz. Gardırobumuzun alt kısmı bayağı boş kalıyordu.
Ha.
Bir tanesini açıp bakalım.
Evet. Açalım hemen.
Ben de yine fazladan saklama alanı olsun. Bir de cam gardırobumuzun dışı gördüğünüz üzere.
Hı hı. Zaten dolabın içinde dolabın içinde gösteririz onu.
Daha şık dursun. Acele etme dur. Acele etme.
Bu da <laughs> beklediğimden yine küçükmüş ama ölçtüm. İki tane anca oluyordu. Şunu altına galiba kapat.
Gayet güzel.
Şöyle cırt cırtlı. Böyle bir saklama kutusu. Dağınık kıyafetlerimizi misafir gelecekken hepsini içine sokup kapatıyoruz.
Tatlı bence. Güzel güzel. <laughs> Mantıklı.
Cam dolabımızda kimse görmemiş oluyor. Bundan yüz tane aldık.
Tamamdır.
Bu ne?
Bu benim bayağıdır sen istediğim mut- mutfağı.
Ha. Bizde bulaşıkları ben diziyorum. Makineye genelde Muzo boşaltıyor temizleri. Ve sürekli şikayet ettiği şey tabakları neden üst üste koyuyoruz? Diyorum ki tek tek koymamıza şey yok.
Üsttekini koymak için alttakileri alıyorsun, üsttekini şey yapıyorsun. Böyle şeyleri de Reels'lerde falan görüyordum hep. Hani koyuyorlar, raf yapıyorlar.
Ha.
O yüzden de bilerek şey yapmıştım. Alabiliriz demiştim.
Bu o değil ama. Bu ne biliyor musun? Bu da benzer bir şey ama ben bunu yok şeyini anlatacağım sana.
Raf işte.
Bu genişleyebilir bile. Çeksene. Altta sarmışlar. Hayır, diğer tarafa.
Hı.
Şimdi bu şöyle genişleyecek. Bunu banyodaki şeyin altına düşündüm. O dolaba ben banyo dolabının altında fazla kullanmadığım ürünler, saç kremleri falan var yine.
Ha, sen şey dedim.
Daha fazla ürün koyabilmek için aldım. Ama tabaklıkta var, merak etme.
Anladım. Tamam. Ben bunu oraya sandım. O zaman burada bir tane daha kirli şey mi? Yok. Hayır. Tamam dur dur.
Şunları gördüğü için kirli dedi.
Dur.
Ne olduğunu biliyorsun.
Valiz. Heh.
Evet. Arkadaşlar bu seti grisinden aldım ben. Ee, tek tek çok bavulu sevmiyoruz. Bir tane büyük bavul götürelim diyoruz. O zaman da çok karışıyor.
Yok ben seviyorum.
<laughs> Ya ben sevmiyorum.
Ben tek tek.
Kaybedeceğiz diye korkuyoruz. Anksiyete.
Bir tane güzel bence de daha mantıklı. Bir tane sahip çıkacağın eşya.
Ha, çünkü bir tanesine sahip çıkıyorsun.
Hı hı.
Bak aynı mantık. Dedim ki griye ben koyayım. İşte şöyle işaretlemişler. Çok tatlı olmuş bence. Kıyafet, atlet, çorap. Bu da ayakkabı vesaire ya da kirli falan koymak için kullanılabilir. Böyle üçlü bir set. Benimki de farklı renk. Aynı bavulda kıyafetlerimizi çok kolay bulabilir olacağız ve düzenlenmiş olacak.
Evet. Acaba bunda ne var? Allah Allah.
Sen açarken ben bunun şeyini anlatayım o zaman.
Tüm bu alışverişin aslında bir çıkış noktası gibi bir yandan da değil mi?
Evet, bu bir ucuzluk A V M'sinde yüz liraya satılacak diye duyduk. Ben de tutturdum, biz de gidelim. Bu plastikmiş.
Ama plastik.
Evet. Daha mı iyi acaba? Daha uzun ömürlü olur aslında. Dur, hikayesini anlatıyordum.
Yani evet.
Ee, Muzo beni götürmedi ve o açılışta izdiham oldu. İyi ki gitmemişiz.
<laughs> Ölen falan tabii.
Evet, o dedi ki internetten al yani.
<laughs> Niye güldüm bilmiyorum ama yani. Çok... Hani bir market A V M açılışında da birileri ölüyorsa bilmiyorum. Tabii gülünmemeli ama ölmemeli de yani bence.
Niye gitmiyor diyorum, dolmuş.
Gerçekten.
Hasır değilmiş aldığım. Ama yani bilmiyorum, daha iyi olabilir ya. Kopmaz plastik. Ben sevdim açıkçası. Sadece rengi daha turuncumsu. Sence? Şuraları falan metal, baksana.
Hasır bence daha şey açıkçası daha güzel duruyor ama bu da dediğin gibi daha uzun ömürlü olur.
İade edebiliriz. Hadi al.
Evet. Kedimiz kaçıyor bu sırada. Kocaya.
Gel gel. Toprakları karıştırmış burada. Seni unuttum.
Heh, bu muhtemelen benim az önce dediğim mi? Tabak için olanı mı?
Evet.
Tamam, ben burada kutuyla cebelleşirken siz zaten görüyorsunuz ne işe yaradığını.
Ne oldu? Ne varmış? Seni sepete koyalım mı?
Aa, çok mantıklı. Böyle aralarına
Aa evet, çok şık. Bir de metal, yani ömürlük olacak diye düşünüyorum.
tabakları diziyorsun.
Bunu beğenirsek bayağı bir bütün dolapları alalım.
Mis. Tamam.
Çünkü yapanlar olmuş.
Anlaştık. Anlaştık, bunu yapalım. Bu yapılsın.
<laughs> Aa, hatırladım bunları.
Bu ne?
Piknik sepeti alınır da piknik tabağı alınmaz mı?
Ha.
Bunun içine file marketten alınmış kurabiyeler, hazır Rus salata, <laughs> her şeyi hazır yapmış.
Oh. <laughs> Aa, çok güzelmiş ama şeyli falan.
Evet, boyutu bir küçüğünü mü alsam diye düşünmüştüm ama bu gayet ideal.
Tatlı.
Böyle bir piknik için hazırız. Piknik sepetimiz, piknik kaplarımız.
Hı hı. Teknik vlog için bizi takip edin.
<laughs> Sitenin bahçesinde.
Gelir illa. <laughs> İlla gelir. Evet. Güzel bir kutu açma videosunun daha sonuna geldik değerli izleyiciler.
Bununla bitirmiş olduk. Geldik mi? Bitti mi? Bu kadarcık mıymış?
Evet. Bu kadarcıkmış mı?
Ya ben kar- kargo açmaya doyamıyorum.
Bayağı bir varmış. Güzel de. Şimdi zaten bunları görüyorsunuz şey. Biz anlatırken arada gördüler o şeyleri. Pıttırı pıttırı yerleştirdiğimiz şeyleri, kısımları.
Hı hı. Evet, nasıl yerleştirdiğimizi, nasıl kullandığımız görünmüştür.
Öyle. Rabbişim hepimizin yardımcısı olsun diyorum ve videomuzu burada noktalıyorum. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Amin. Hemen yok öpücük. <laughs> Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.